İşte Rabbimiz Teala Hazretleri evlatlarımızın gönlünü buyuruyor. Anne eliyle şefkati, baba eliyle de otoriterliği aşılar. Anne eliyle şefkati bugün ne kadar pedagogları sorsanız, ne kadar ana sınıfındaki en üstün başarıyı alan bir ana sınıfı öğretmenini sorsanız, onun verdiği şefkati, efendim kendi süt annesinin, kendi doğum yaptığı annesinin kendi çocuğuna verdiği şefkati hiçbir efendim diğer Müslümanlar veremediğini, veremeyeceğini ne yapıyorlar? Onlar da idrak ettiler. Ama bizler tamam gönderiyoruz, gönderelim. Bunlarda efendim hata kusuru yok ama Cenab-ı Hakk'ın Resulü ne buyuruyor? Anne şefkatine hiçbir şey denk değildir buyuruyor. Baba otoriterliğini de çocuk kimden alacak? Babadan alacak. Ama baba devamlı böyle harlayıp horlarsa, bağırıp çağırırsa, efendim anne ne kadar şefkat gösterirse göstersin, baba görevini yapmıyorsa sadece şefkat yeterli gelmiyor. Veyahut da baba ne kadar disiplinli yetiştirirse yetiştirsin, anne şefkati çocuğa aşılanmadıysa o zaman yine de yarım oluyor ve tek kanatlı kuş gibi oluyor değerli kardeşlerim. İşte Peygamber Efendimiz hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu buyurması, sizin en hayırlınız Kur'an-ı Azimüşşan'ın emirleriyle, hükümleriyle, ahlakıyla, terbiyesiyle efendim aşılanan kimsedir buyurması, işte Kur'an-ı Azimüşşan'ı öğrenmekten geçiyor. İmam-ı Azam Hazretlerini biliyorsunuz, hepimizin, çoğumuzun değil mi, mezhep imamı. Mübarek o kadar küçük olmasına rağmen ve bütün arkadaşlarının içerisinde en zeki, en efendim bir ayeti en kısa sürede okumasına rağmen geldiğinde babası bugün ne öğrendin? Şu hadisi şerifi belledim. Oku bakalım. Eğer o hadisi şerifi okursa <clears throat> ne yaparmış? Küçük demez, büyük demez, bir tane hediye verirmiş. Her hadis bellediğinde bir tane hediye verirmiş babası değerli kardeşlerim. Teşvik olsun diye. Bizler de bazı yönlerini bulacağız. Hediyelerinden mahrum etmeyeceğiz. Nasıl ki teşekkür getirdiğinde, takdir getirdiğinde bisiklet hazır, telefon hazır, efendim şu bilgisayar hazır, şu efendim elbise hazır diyorsak, onu takdir alması için elimizden gelen her şeyi gösteriyorsak, yaz sezonunda da hiç değilse değerli kardeşlerim onu o şekilde motive edeceğiz ki adeta çocuk ne yapacak? Kur'an-ı Kerim'i hem okumasını öğrenecek, hem anlamasını öğrenecek, hem de ev içerisinde nasıl bir hareket edilmesi gerektiğini aşılanacak. Aşılandı.